Merhaba, ben Esra Kucur. Dansçı ve oyuncuyum. Altkat Sanat'ta oyunculuk yapmaktayım. Evet, daha önceki Kalaripayattu çalışmalarımızda aslan postürüne ve fil postürüne çalışmıştık. Bugünkü çalışmamızda ise at postürüne geçiş yapacağız. At postürü aslında neredeyse hepimizin aşina olduğu bir postür. Çünkü yoga yapanlar çok iyi bilirler, savaşçı bir duruşu vardır. İşte at postürümüz de savaşçı bir duruşuna çok benzer. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet, ayaklarım karşıya bakıyor öncelikle. Kalçam içeride. Şimdi sağ ayağımı saat iki yönünde çeviriyorum. Kollarım açık tutuşta da olabilir, kapalı tutuşta da. Ben kapalı tutuşu tercih edeceğim. Daha rahat dengede kalacaksınız. Evet, şimdi sol adımımı öne alırken nefesle birlikte ve ver. Karşıya bakıyorum. Sol ayağım karşıya bakıyor. Dizim kırık. Sağ ayağım çapraz, dizim düz. Burada dikkat etmem gereken nokta şu. Kalçam sağa doğru dönmek isteyecek. Fakat tam tersi. Ben kalçamı sola doğru çevireceğim. Ve ellerim tıpkı sol ayağım gibi karşıya bakacak. Ben de karşıya bakacağım. Tekrar nefes al. Ve şimdi sağ. Evet. İşte bu postüre at postürü diyoruz. Şimdi yine at postürüyle alakalı kısa bir kombinasyon çalışacağız birlikte. Şimdi sağ ayağımı yine saat iki yönünde çeviriyorum. Kollarım çapraz. Nefes al. Ve ver. Nefes al. Ve ver. Bu sefer sağ. Şimdi döneceğim. Dönmek için de şöyle sağ elim çapraz, sol elim başımın üstünden arkadan öne doğru bir daire oluştururken ben de dönüyorum. Ve kollarım yerine yerleştiğinde sol ayağım öne ve ileri. Tekrar dön. Tekrar ileri. Ve şimdi geriye doğru bir adım göstereceğim. Bunun için sol elimle kendimi korurken sağ elimi içten dışa doğru bir daire oluşturacak şekilde çevireceğim. Fakat avuç içim karşıya bakacak. Bu esnada sağ ayağımı geriye aldım ve ileri.
Ve şimdi yine at postüründe bir duruş daha göstereceğim bu kombinasyonda. Sağ elim çapraz. Şimdi sol elim arkadan öne doğru bir daire oluşturuyor ve ben arkadaki bacağımın üstüne düşüyorum. Sol dizim kırık. Ve şimdi tam tersi. Sol çapraz ve sağ. Ve tekrar. Nefes al. Verirken. Evet. Kombinasyonumuz bu şekildeydi. Şimdi hızlıca isterseniz tekrar edelim. Nefes. İleri. Dönüş. İleri. Tekrar dönüş. İleri. Ve geri. İleri. Ve geri. Tam tersi. Ve tekrar. Nefes. Evet, at postürümüz bu şekildeydi. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Umarım çalışırken keyif almışsınızdır. Bir sonraki çalışmamızda başka bir hayvan postürüne geçiş yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.